Terör devleti İsrail, Hizbullah'la olan savaşını siber dünyaya sıçrattı. Bölgesel savaşın kapsama alanı da büyüdü böylece. Cevaplanmayı bekleyen çok önemli sorular var. Bu saldırı nasıl gerçekleşti? Başka ülkeler için de böyle bir tehlike var mı? Türkiye'de de olabilir mi? Şimdi ihtimallere ve iddialara bakacağız.
Kimi markette, kimi pazarda, kimi de evdeydi. Kimse ne olduğunu anlamadı. Çağrı cihazları bir bir patladı, sahipleri yaralandı.
Bu teknolojik olarak da bir milattır.
Dünya üçüncü bir savaşın eşiğinde mi gerilimi tırmanırken dün İsrail Hizbullah'ı bomba ve silahlarla değil teknolojisiyle vurdu. Belki yıkımı daha azdı ancak yankılarını şu anda tüm dünya konuşuyor. Saldırı hiç beklenmedik bir yerden geldi. Peki ama bu nasıl mümkün oldu?
Saldırının nasıl gerçekleştiği henüz kesinleşmemiş olsa da iddialar ardarda geldi. İhtimallerden en kuvvetli olanı İsrail'in cihazlara patlamayı tetikleyecek madde yerleştirmiş olabileceği.
Bataryalarının içerisine ekstradan 20 gram belki 25 gram patlayıcı madde eklenerek radyo dalgaları aracılığıyla ekstra bir sinyalin buradaki devreleri çok daha fazla çalıştırması, o lityum pille birlikte bir araya gelerek bomba etkisi oluşturması olduğu iddia ediliyor ki bunun çok daha yüksek ihtimal olduğunun altını çizmemiz gerekir.
Bu saldırının gerçekleşmesinin iki ihtimali var. Ya bölgesel ya da direkt cihazlara yönelik bir saldırı olması gerekiyor. Ancak bölgesel olmuş olsaydı sadece Hizbullah'a ait değil, o bölgeyi kapsayan tüm cihazlarda bir patlama meydana gelirdi. Ancak hangi cihazların patlayacağı aylar öncesinden belliydi. Yani o cihazın sahipleri aylarca cebinde bir bombayla gezdi.
Patlamalar sadece Hizbullah'ın yeni aldığı cihazlarda yaşandı. Yani 4 aydan daha eski olanlar saldırıdan etkilenmedi.
Hizbullah takipleri yakalanmamak adına geleneksel model çağrı cihazlarını kullanıyor. Özellikle 3-4 ay önce alınan cihazlarda böyle bir durum oldu. Bu alınan cihazlar önceden belliydi. Amerikan menşeli bir şirket tarafından satıldığı ifade ediliyor.
Uzmanlara göre çağrı cihazlarının hacklenmesi çok mümkün görünmüyor. En çok merak edilense böyle bir girişimin akıllı telefonlarla yapılıp yapılmayacağı.
Benim bile aklımda acaba taşıdığım telefonda aynı risk söz konusu mu? Siber savaşlar ve teknoloji savaşları da var. Cebimizde neredeyse bir bomba taşıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.